2005 yılında ticaret hayatımıza başladığımızdan beri kendi sektörümüzde çok başarılı işlere imza attık. Geleneksel Türk el dokumu halılarını gerek ülkemizde tekrar kullanım imkanı sunarak, gerekse yurt dışına ihracatını yaparak bu büyük sektörün önemli bir parçası olduk. Aylık 10.000 metrekare civarında devam eden modern, vintage ve patchwork tarzında halıların üretim kapasitesiyle çok daha geniş bir kitleyi hedefliyoruz.